Yeşil çayırların ve renk renk çiçeklerin süslediği küçük bir köy vardı. Bu köyde annesiyle birlikte yaşayan neşeli, tatlı bir kız çocuğu yaşardı. Parlak kırmızı peleriniyle köyde herkes onu tanırdı. Hatta adı bile unutulmuştu. Ona yalnızca kırmızı başlıklı kız derlerdi. Bir sabah köyün üzerinde pembe ve altın rengi bir şafak yükselirken kırmızı başlıklı kız annesinin yanına koştu. Mutfağa yayılan tarçınlı kurabiye kokusu havayı sarıyordu. Annesi ahşap masanın üzerine işlemeli bir örtü sermiş, üzerine bir sepet yerleştirmişti. İçinde mis gibi ekmek, bal kavanozu, taze pişmiş kurabiyeler ve sıcacık bir çorba vardı. Annesi sevgiyle kızına döndü. "Büyükannen kendini iyi hissetmiyor," dedi. "Bu sepeti ona götür ama unutma, patikadan ayrılma ve yabancılarla konuşma." Kırmızı başlıklı kız başını